Aşağı, aşağı, aşağı.
Az şuradakine bak anne.
Gel, gel burada, burada gel.
Peynir aşağıda kızım, çökelek aşağıda, in.
Gel, gel.
Aha bak.
Meh, meh, meh. Aha, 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 aha. Aha. Yesene de.
İn aşağı. Aşağı in. Git bak orada. İn hadi. Bende bir şey yok. Çökelek yiyorlar, sen buradasın. İn.
İzdiham yaşamayalım. Kimse kimseyi çiğnemesin. Herkese pay var burada. Tamam.
İn de.
Tamam. Gel, gel hadi. Yan gelip yatmış öbürü, gel.
Ayaklarını germiş.
Gel hadi gel.
Sanki plajda yatıyor. Az bak anam, kanat ayırma.
Gel hadi gel.
Ne kadar seviyorlar çökelek.
Tamam da bir bir çiğneme ha. Hı, hı, hı. Ama elimi kim yiyor? Gel.
Şey herhalde balık yerine gidiyorlar anne.
Hı?
Kuzu et yemeye.
Aynen.
Yüksek yayla.
Gel anasını.
Kuzu yerini soruyorlar Tarık. Buradan mı gidiliyor diye.
Gidemedik biz de.
İnşallah. Araba yapınca biz de gidelim.
Gel hadi gel. Ay yatma oraya da gel. Ah. Oo.
Bak. Bak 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 bak.
Şunun ucunu kırarım ha. Ucunu kırarım senin ucun kodun büyüdü. Bu dedin büyüdü, dedin babaların büyüdü.
Çok şükür bunları kurtardın anne maşallah.
Babaların büyüdü ne? Babaların büyüdü dedim. Büyüdü ya babaların. İçin mi? Ha. Ha.
Kucağına atlayacak öteki de bak.
Hı. Yavaş ya lan. Şişmiş bura. Gitme oraya, gelin gelin gelin. Aha aha. Yoğurt verin de yine orada soğuk soğuk. Yiyecek misiniz yoğurt? Yoğurt yiyecek mi? Ne bekliyorsunuz siz peynir? Ben bunlara peynir ekmek vermeden büyüyemez bunlar evde yerine. Tamam tamam tamam.
İyi kanatlandılar ama anne.
Hı. Ne? Ne yiyeceksin oğlum? Ne yiyeceksin? Ayağın niye kararmış? Senin külden bulaştırdın. Külen bulaştırdın ayağına, ne yaptın? Al. Hı. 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 İyi oldu, hep buraya oturun gelin de. Hı.
Hoppa, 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 hoppa. Allah'ım yarabbim. Sen kızsın kız. Sen kızsın ya. Sen kızsın ya.
Tavuğa benziyor.
Sen kızsın ya. Sen kız mısın? Sen kız mısın? Sen ne biliyorsun sen peynir yemeyi? Ben inersem size peynir yapayım o zaman. Peynirci keserdiniz başıma. Ee? Hı. Hadi gidin su için biraz. Gölgeye yatın biraz hadi. Su için gölgeye yatın, tamam mı? Bitti, yok daha.
Pek değil.
Yok daha yok, hadi üstüme pislersin. Hı. Ne oğlum ne oğlum ne? Ne oğlum ne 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 ne? Kudu kudu oğlum benim. Populak oğlum populak oğlum. Abra ne olmuş bakayım az dur. Ne olmuş öyle? Ne olmuş öyle? Dur, dur, dur. Kalın bacaklı uşağım benim. Kalın bacaklı uşağım benim ha? Atla. Daha yok, hadi gidin yatın kapının arkasına. Yürü. Gidin yatın hadi. Fasulyeler hep kurudu. Çok sıcak.
Toplamadınız değil mi daha?
Bir sefer topladık.
Evimler yok orada.
Sonra duracak hadi tarlanın içinde. Ne? Kulakları gitti. Ot vereyim mi bize? Anam bahçeyi sökmüş. Ne silken ya. Aslında köklerini kesti. Ya yeter, çok su içtim de karnı şişiyor davul gibi.
E sen bunu niye çaya saldın ya?
Avcumun içinden işte mi?
Saldım ya.
Az önce taktığı yıllara baksana, sanki tosuna takılan yılan takmış koca.
Ama onu tek başıma iki gün çıkarttım burada. Anam sonra da bak. İnekten maraba burada yayıldı. Uzun ipi de bağladım. O ama yıktı ortalığı. Depeme atladı. O yana bu yana alıştırdım onu.
Bu şekilde su içiyor.
Beş aylık oldu daha bu.
Beşinci ayın içinde.
Sonra koca kova gibi oldu.
Mustafa karanfile su götürsene. Bak vuruyor kafasını, su istiyor.
Yeter. Yeter.
Yeter, yeter.
Yeter Zümrüt.
Bak bak Tarık bak bak.
Yeter şey, yeter.
Yeter, hayır.
Bak.
Hayvan çok su içiyor.
Zümrüt.
Dur.
Karnı şişti karnı.
Dur.
Tosun gibi davranıyor abi.
Dur, avucunu burnunu kırarım, avucunu burnunu.
Ne? Boğazına atlar.
Şuna bak ha.
Biliyorum boğazın atlarını, sallanan yerlerini.
Dedim, döverim, döverim, döver.
Sallanan yerlerini. Ne anne?
Gel.
Ne? Ne istiyorsun?
Evet.
Karanfil iç kızım hadi.
Ne?
İçer karanfil, içer. Susamıştır karanfil bak.
İçiyor mi?
İçecek içecek elinde su.
Sabah değiştiler ya.
He?
Neyse oradan, oradan ot vereyim bak.
Ne buna şey var nerede? Şey yok. Oo, bu kapakların altı öbür gibi değil o zaman.
Gel Tarık bak.
Bir bakarım ben.
Gel. Dur.
Önce benim kızım gel.
Yedi yirmi dört ver yedi.
Yemiyor ya.
Bakalım on gün gidecek mi ya?
Gider gitmez önemli değil.
Ha yok ama bak karını çok su içiyor.
Şu alanı atacağım ben buna ya.
Gömbek gibi olmayacak. Ne diyor içinde?
Gidin mi anne? İyi iyi.
Sallı olacak.
Devam devam.
Nerede Tarık Zümrüt? Mustafa'yı tanıyor bak Tarık, görüyor musun?
Gel.
Mustafa'yı unutmuyor adam.
Aşkım.
Gel gel gel.
Aa unutmuş unutmuş.
Aşkım gel
Kaşı kaşı.
Ne kıçım ne kıçım ne ne.
gel.
Kaydırırsın.
Ne ne ne.
Gördün mü? Yine buradan bakıyor alttan su, su istiyor.
Su içerken de.
Gidiyor kovaya.
Telefonu iyice.
İşte bak kızım.
Hadi yatın, yatın hadi yatın.
Haydi be.
Hadi geç ya.
Haydi yatın.
Annem de fasulye topluyor. Çocuklara nasıl geliyor?
Uyurum.
Sıcaktan fasulyeler mahvoldu arkadaşlar. Karanfil duyuyorsun beni biliyorum. Ben de seni duyuyorum.
He? Annem hala fasulye topluyor. Anne iki turşuları yaptım bak, görüyor musun? Sıcaktan ne oldu fasulyeler? He? Konserve koydun mu? Anne kızartmalık kabak yok mu sende hiç ya? Teyzemden aldığımı çok güzel kızarttım. Karanfil. Ahırın arka tarafı bura. Karanfil. Ne yapıyorsunuz? Zümrüt. Ahırın arka tarafı burası arkadaşlar. Böyle perdeleri var burada. Rüzgar yapmasın. Ne oldu kızım? Ne istiyorsun? Çok arı var. Çok arı var. Yarın fındığa başlıyoruz arkadaşlar. Wow. Wow diyorum buradaki salatalığa. Bismillahirrahmanirrahim. Annem bunları niye koparmaz acaba? Kocaman olmuş. Hmm, şurada yerde de var. Mustafa. Gel abi, burada salatalık var, kopar onu. Şuraya yere bırakayım da bunlardan toplayayım ben birkaç tane. Ben şunu tazecik yiyeceğim. Şöyle su gibi olsun. Neredeyse tohum olacak salatalık ya. Şu yeni büyüyor. Karanfil sesimi duydukça bağırıyor. Şu da büyümüş. Bugün yine bahçedeyiz. Bakın. Burada da bir tane var. Bakalım şöyle. Böyle arayacaksınız arkadaşlar. Salatalık bulabilmek için aramamız gerekiyor. Şurada da gördüm. Bakın burada da iki tane var. Ay.
Ben burada olduğum zaman bunları hiç kartlatmadan topluyorum ama annem bazen görmüyor işte. Çok olunca da yiyemiyor. Şöyle. Ben çok sevdiğim için bahçenin içinde salatalık avına çıktı arkadaşlar. Şimdi şuna bakacağım ama pek göremiyorum şu anda. Genelde şu ocağın içindekinde çok oluyordu. Bunda yok sanırsam. Şu tarafa doğru gidelim bakalım. Evet. Birlikte arıyoruz salatalık. Şunda kesin vardır ama annem bunu içeriden toplamış olabilir. Ay, çok güneş vuruyor. Şöyle genelde altlarında salatalığın çok oluyor arkadaşlar. Annem burayı dün akşam gezmiş herhalde. Burada yine tohumluk yapmış bir tane. Allah bu sıcakta bahçede çalışanların yardımcısı olsun. Çok zor. Şunu alayım bari. Da büyüsün mü bu azıcık daha şurada var. Vallahi. Gündüz gündüz sivri kucağı kulağımın dibinde vızıldıyor ya. Küçükleri bıraktım. Küçükler biraz daha büyüsün. Fasulyenin yaprağı insanın kolunu bir yakıyor. Kesin bahçenin içinde de vardır öbür tarafta. Göremiyorum ya. Şöyle yerde bile oluyor bazen. Annem her yere bir salatalık tohum bırakmış. Domateslerden de biraz topladım ama demin şöyle buraya bırakalım. Bir kişi daha gelse arkamdan salatalık bulur kesin.
Daha yeni yeni kızarmaya başlamış. Tepsiye alayım geleyim de ben onları tepsiye koyayım. Karanfil. Nereye gidiyor Mustafa?
on dört sene sonra ilk defa fındık oldu.
Ay on dakika sonra geri gelir. Tek başına fındık mı toplanır ya? Vallahi manyaklık.
Çuval nerede?
Bu şeyin içine kovanı. Can sıkıntı.
Dikkat et başlakçı gelmesin.
Başakçı mı?
Ha.
Oo, annemin tohumu fasulyelerine.
Hmm. Eskiden az korkmuyorduk. Arabalar hızlı geçiyordu orada.
Aynen bak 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 bak.
Nina gelemezsin, gelemezsin. Gelemezsin, annem bağladı orayı.
Lina. Ne yapıyorsun kızım sen?
Bir şey değil. Sana bir şey söyleyeyim.
Efendim kızım? Ne istiyorsun? Ha, zıbına bak ondan zıbına.
Hı-hı.
<laughs> Aynı Aras gibi az bak zıbına. Hiç köpekten korkmuyor. Canım diyor köpeğe. Tommy'ye canım diye az baksana kafasını seviyor. Hayvan sever olacak. Şimdi gitti Lesi'yi seviyor. Lesi.
Bugün az başlarsak yarın erken bitirir. Şeyde falan akşamüstü.
Bugün fındık toplanmaz anne.
Beş Ocak falan.
Hayır be. Nerede beş ocak topluyorsun?
Beşte gitsek yedi yerde toplarız.
Beşten yediye iki saat ya. İki saat için fındığa mı gireceğim?
Olsun iki saatte yarın erken bitir eve geliriz.
Bak bir şey diyor Ayşe adam.
Ha? Bilmiyorum ki. Sen gitmiyor musun? Emekliye mi ayrıldın bu sene? Allah Allah. Kız zaten büyütmüş de gidemiyor. Hasta olduğu için.
Yoruluyor daha ne insan.
Yoruluyor tabii ya. Ya bunlar Tommy'ydi.
Fındık, fındık işi bedava yapacak iş değil.
Yok yok, hiç kimse istemez bedava.
Sonuçta adam bu fındığı satacak, bu fındıktan para kazanacak.
Para kazanacak ben. Satıp da para kazanacaksan o bedava olmaz.
Aynen.
Günah bu sıcağı. Yardım bir şey hiç olmaz. Şenlik yapıyor orada kız.
Bundan bir şey olsa ne şimdi içine küp küp patates, havuç, soğan güzel oluyor, kırmızı biber.
Benim. Dolapta var benim.
Bundan ayıklanmış mı?
Karıştırırız. Kartladı kartladı fasulye. Sıcak fasulye var da senin o gördüğün fasulye yok da.
Olsun, e sen erkenden akıllılık ettin, turşunu koydun.
Ben turşu koydum, şişe koydum yine. O arada onları hallettim yani.
Uy, ne kadar arı var.
Dersek
Bak öbür büyük küçük cüceler, dört tane onların yerine geçmiş sularını yemlerini yiyorlar.
Onlara evde bakarsın sen buna. Bak şunlar tazeleri, bunların içine de denek atsın.
Dört dener yemez onlar.
Burada öyle fazla yiyecek sen seçersin o zaman. Niye denerdi güzel oluyor, lezzetli oluyor. Şu şimdi bunun içinde güzel oluyor, lezzetli. Ben hep bunu yerim.
Biz alışkınız yemeğe.
Şşt! Kalk oradan kalk, ağzın soluyor, ağzın soluyor. Ağzın soluyor.
Köpek.
Kokuya kızım, kokuya sıcak var. Git şampuan al da gel de yıkayalım bunu, yürü. Evden şampuan al da gel hadi.
Hani yüzüne böcek gidiyor.
Senin şampuanını al da gel hadi. Şampuan al da gel, şampuanı yürü.
Sana bir şey diyor anne.
Şampuanını al da gel. Git evden şampuan al da gel hadi. Şampuan al da gel hadi, yıkayalım Tommy'yi hadi. Yürü.
Bak geldi bir şey diyecek sana.
Ş şampuan al da gel, eve git hadi.
Tommy.
Tommy. Tommy. Bunu
Annem peşinden git. Annem çağırıyor gidiyorlar bakın arkadaşlar. Nasıl koşuyorlar.
Bir tanesi var baba, şey gibi koşuyor. Etli horozlar olur ya. <laughs> Onlar gibi koşuyor.
Var var işlerinde eksiklik var.
Senin kuyruk yağı nasıl unuttuk buzlukta ya. Dün aldık geldik hem de. Instagram'da kuyruk yağını gördüm de oradan aklıma geldi.